Kayısı ağacının tüm yetişme aşamaları nelerdir? Bu videomuzda ondan bahsedeceğim. Bizim arkada gördüğünüz gibi 1, 2, şurada var 3, 4, 5, 6 tane kayısı ağacımız var. Bunları nasıl yetiştirdik ve yetişme aşamaları nelerdir? Buna bir bakalım. Kayısı ağacı sıcak ve ılıman iklim sever. Kış soğukluğu ihtiyacı da 400 ila 1000 saat arasındadır. Bu nedenle belirli bir sürede kış soğukluğuna ihtiyaç duyar. Derin, iyi drene edilmiş, organik madde bakımından zengin, kumlu, tınlı toprağı sever. pH aralığı 6,5-7,5 arasındadır. Fidan dikimi Şubat-Mart aylarında yapılır. Bol güneş alan ve rüzgar koruması olan bir yer seçilmelidir. Fidan dikeceğimiz çukur 60 santim 60 santim açılmalıdır. İçine iyi yanmış hayvan gübresi ve yüzeyden aldığımız toprak atılmalıdır. İlk yıl kökler daha büyümediği için düzenli sulama çok önemlidir ve meyve zamanı da sulama çok önemlidir. İlkbaharda yapraklanma öncesi azotlu gübre verilir. Çiçeklenme ve meyve döneminde de fosforlu ve potasyumlu gübreler tercih edilir. Mantar hastalıkları için de sonbaharda yaprak dökümünden sonra ilkbaharda tomurcuklar açmadan, patlamadan bordo bulamacı atılır.